Günlük İngilizce öğren tek yol. Daha kaliteli videolar için videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Do you know each other? Birbirinizi tanıyor musunuz? Do you know each other? Birbirinizi tanıyor musunuz? Long time no see. Görmeyeli uzun zaman oldu. Long time no see. Görmeyeli uzun zaman oldu. It's better than nothing. Hiç yoktan iyidir. It's better than nothing. Hiç yoktan iyidir. My battery is low. Şarjım az kaldı. My battery is low. Şarjım az kaldı. I will get the door. Kapıya ben bakarım. I will get the door. Kapıya ben bakarım. I will get the phone. Telefona ben bakarım. I will get the phone. Telefona ben bakarım. I lost my temper. Sinirlerim bozuldu. I lost my temper. Sinirlerim bozuldu. Do you wanna hang out? Takılmak ister misin? Do you wanna hang out? Takılmak ister misin? Don't piss me off. Beni kızdırma. Don't piss me off. Beni kızdırma. I am proud of you. Seninle gurur duyuyorum. I am proud of you. Seninle gurur duyuyorum. Enjoy yourself. Eğlenmene bak. Enjoy yourself. Eğlenmene bak. You are going too fast. Çok hızlı gidiyorsun. You are going too fast. Çok hızlı gidiyorsun. Are you coming with me? Benimle geliyor musun? Are you coming with me? Benimle geliyor musun? Where can I find? Nerede bulabilirim? Where can I find? Nerede bulabilirim? It's up to you. Sana bağlı. It's up to you. Sana bağlı. Do you want it? Bunu istiyor musun? Do you want it? Bunu istiyor musun? Do you want something? Bir şey ister misin? Do you want something? Bir şey ister misin? As soon as possible. Mümkün olan en kısa zamanda. As soon as possible. Mümkün olan en kısa zamanda. I have a headache. Başım ağrıyor. I have a headache. Başım ağrıyor.
Take it easy. Rahatına bak. Take it easy. Rahatına bak. I am a hurry. Acelem var. I am a hurry. Acelem var. I'm not happy about it this. Bu konuda mutlu değilim. I'm not happy about it this. Bu konuda mutlu değilim. How much does it cost? Ne kadar tutuyor? How much does it cost? Ne kadar tutuyor? I caught the last bus. Son otobüse yetiştim. I caught the last bus. Son otobüse yetiştim. Can you repeat it, please? Tekrar eder misiniz lütfen? Can you repeat it, please? Tekrar eder misiniz lütfen? It's a fun day. Hoş bir gün. It's a fun day. Hoş bir gün. Are you kidding? Şaka mı yapıyorsun? Are you kidding? Şaka mı yapıyorsun? Can I pay cash? Nakit ödeyebilir miyim? Can I pay cash? Nakit ödeyebilir miyim? My car needs washing. Arabamın yıkanmaya ihtiyacı var. My car needs washing. Arabamın yıkanmaya ihtiyacı. Have a good trip. İyi yolculuklar. Have a good trip. İyi yolculuklar. How long will you stay? Ne kadar kalacaksın? How long will you stay? Ne kadar kalacaksın? You are wasting my time. Zamanımı harcıyorsun. You are wasting my time. Zamanımı harcıyorsun. I can't believe it. Buna inanmıyorum. I can't believe it. Buna inanmıyorum. I found it. Onu buldum. I found it. Onu buldum. You look tired. Yorgun görünüyorsun. You look tired. Yorgun görünüyorsun. How was your weekend? Hafta sonun nasıl geçti? How was your weekend? Hafta sonun nasıl geçti?